iPhone on bir Pro ve iPhone on bir arasında yaklaşık dört bin lira bir fiyat farkı var ve aradaki farklar acaba bu dört bin liraya değer mi yoksa iPhone on bir gayet yeterli bir fiyat performans telefonu mu? Bunlardan kısaca bahsedeceğiz arkadaşlar. Bu iki telefon arasında karar vermekte zorlanıyorsanız ve boş yere fazladan para vermek istemiyorsanız videoyu dikkatlice izleyin. Ben iPhone on bir Pro kullanıyorum. Pro Max'i de uzun süre kullandım. iPhone on biri de deneyimledim. Telefonlar arasında belli teknik farklar dışında çok fazla bir fark yok. Ama bu teknik farklar belki de sizin için çok önemli. Biraz bunlara değinelim. İlk ve en önemli fark ekran. Şimdi dört bin lira fiyat farkı ne için alınıyor? En önemli fark ekran tarafında. iPhone on bir Pro O L E D ekrana sahipken iPhone on bir Liquid Retina L C D ekrana sahip. Ekran yapıları gibi çözünürlükler de farklı. O L E D ekranla L C D ekran arasındaki farkları diğer videolarda anlatmıştım arkadaşlar. iPhone on bir ile iPhone on S arasındaki farkları anlattığım videoda da yine bunu anlatmıştım. O L E D ekran daha verimli bir ekrandır, daha ileri teknoloji bir ekrandır ve daha maliyetli bir ekrandır. Bu da zaten telefonun fiyatına yansır. Fakat sizin son kullanıcı olarak çok fazla hayatınızda bir şey değiştirmeyebilir. Teknik farklılıkları da var. Mesela P P I değerleri farklı bu iki ekranın. Ekran boyutları da farklı. iPhone on bir Pro'da beş nokta sekiz inçlik bir ekran varken iPhone on bir'de biraz daha büyük. O da altı nokta bir inçlik bir ekrana sahip. Fakat dediğim gibi birisi Retina, birisi L C D. Parlaklık ve nit değerleri farklı, P P I değerleri farklı. Ekran konusunda kesinlikle iPhone on bir Pro daha iyi bir deneyim sunuyor. iPhone on bir kullanıcıları da mağduriyet yaşamazlar. Kötü bir ekrandan bahsetmiyoruz. Sadece daha düşük maliyetli Apple'ın bugüne kadar kullandığı L C D ekranların en gelişmiş modelinden bahsediyoruz. Her iki telefonda suya dayanıklı yapıyla geliyor. Fakat iPhone on bir Pro dört metre derinliğe kadar yarım saat koruma sunarken iPhone on bir iki metre derinlikte yine yarım saatlik bir suya dayanıklılık sunuyor. Ama tabii ki siz suya girmeyin. Özellikle sıçramalara, yağmura, tere vesaire ya da bir şey dökülmesine karşı bir bunu koruma olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arada bizim para birimimize göre baktığınızda dört bin lira bir fark var. Peki dört bin lira fark sadece ekrandan mı kaynaklanıyor? Hayır. iPhone on bir'de daha büyük bir batarya var ama iPhone on bir Pro'da ekrandan dolayı birazcık daha, boyutundan dolayı birazcık daha küçük bir batarya kullanılmış. Buna rağmen iPhone on bir Pro'nun kullandığı ekranın O L E D olmasından dolayı batarya ömrü çok az daha uzun gidebiliyor. Yani birazcık daha verimli bir ekrandan bahsediyoruz. Fakat kullanıcı deneyimlerinde iPhone on birin de çok iyi bir batarya süresi verdiğini, kullanım süresi verdiğini geri bildirimlerde hep aldık. Resmi rakamlara baktığınızda iPhone on bir Pro on sekiz saate kadar video izleme süresi veriyor. iPhone on bir ise on yedi saat, yani arada aslında video izlerken bir saatlik bir fark oluşuyor. Fakat son kullanıcıda bu gerçekten çok anlaşılabilir bir düzeyde değil. iPhone on bir'de oldukça verimli bir pil ömrü vaat ediyor. Diğer bir şey yine maliyet tarafında belki önemli olabilecek bir şey. Hatta yeni iPhone'larla ilgili iPhone on ikide şarj cihazı çıkmayacağı, kulaklık çıkmayacağı da söyleniyor biliyorsunuz. Onunla ilgili de tüm verileri topluyoruz. Detaylı bir video yapacağım yakında. iPhone on birde ne yazık ki hızlı şarj adaptörü çıkmıyor arkadaşlar. Hızlı şarj adaptörü önemli mi? Kesinlikle önemli. iPhone zaten çok hızlı şarj olan bir ürün değil. Çok hızlı şarj olmuyor kendi içinden çıkan o küçük adaptörle. Ne yazık ki şarj olması çok uzun sürüyor ve iPhone on bir Pro'dan çıkan hızlı şarj adaptörü kesinlikle bu sorunu çözüyor. Çok hızlı bir şekilde telefonunuzu şarj etmenizi sağlıyor. iPhone on birde normal bir şarj adaptörü var. O da yavaş şarj ediyor bildiğiniz gibi. Hızlı şarjı destekliyor, kablosuz şarjı destekliyor her iki telefonda. Fakat bir tanesinden hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Diğerini de ya evinizde varsa kullanabiliyorsunuz ya da satın almanız gerekiyor. iPhone on birde ekstra bir maliyete girmeniz gerekiyor hızlı şarj etmek istiyorsanız.
Depolama kapasitelerinde küçük bir fark var. Nasıl? Mesela iPhone on bir Pro'da yüz yirmi sekiz gigabayt seçeneği yok. altmış dört var, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki var. iPhone on birde ise altmış dört, yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt gibi yine üç seçenek var. Onda da beş yüz on iki yok. Şimdi dört bin lira fark dedik işte. Ekran farkı var. Batarya diğerinde daha büyük olmasına rağmen o telefon daha ucuz. Fakat bu telefonların malzemesi tamamıyla farklı. Siz bunu son kullanıcı olarak ne kadar önemsersiniz o kısmını bilemiyorum. Ama elinize aldığınızda birinde daha cam bir hissiyat var. Biraz daha kalın bir telefon iPhone on bir. Bu birazcık daha metalik bir dokuya sahip ve mat gördüğünüz gibi. Çok benim videoda ve Instagram paylaşımlarında gördüğünüz şu dokuya sahip. Ve bu telefon paslanmaz çelik. Diğeri ise alüminyum alaşımdan oluşuyor. iPhone on bir birazcık daha az sağlam bir malzemeden yapılmışken iPhone on bir Pro ve Pro Max modelleri kesinlikle çok daha sağlam, paslanmaz çelikten üretilmiş. Ve son olarak bu iki telefon arasında tercih yapacaksanız ve boşa dört bin lira para vermeyin, ben ucuz acaba işimi görmüyor mu diyorsanız işte en önemli kısım o da şu arkada gördüğünüz tasarımda etkileyen nokta, yani bu üçüncü kameranın iPhone on birde olmaması. Sizin hayatınızı acaba ne kadar etkileyecek? Şöyle söyleyeyim, telefoto kamera ne kadar etkileyecekse o kadar etkileyecek. Çünkü tek eksik o. Yani video performansında bir kayıp yok. Fotoğraflarda gece modu, ultra geniş açı gibi birçok seçenek var. iki yüz kırk kare, yüz yirmi kare, slow motion, quick shot, hızlı çekim, birçok özellik. Hepsi iPhone on bir Pro ile iPhone on birde aynı şekilde çalışıyor. Hiç problem yok. Ön kamera yine her ikisinde de True Depth kamera. Yine burada da bir fark yok. İkisinde de yazılımsal portre modu var. True Depth kameradan dolayı iyi bir portre modu elde etmek mümkün. Fakat arka kamerada bir eksiğimiz var. O da telefoto kamera. O telefoto kamera iPhone on birde yok. Emin olun hayatınızda çok bir şey etkilemeyecektir. Portre çekimlerde aslında yine kullanılan bir kamera ama ben kendi yaptığım kıyaslamalarda çok büyük bir fark görmedim. Fotoğraflarda başarılı fotoğraflar elde ediyorsunuz. iPhone on bir, iPhone on bir Pro mu diye anlaşılması çok zor. Videoda kesinlikle çok başarılı. Her iki telefonda ikisi de bu noktada sizi tatmin edecektir. Yani sadece kamerası için, sadece tek bir kamerası fazla diye iPhone on bir Pro'yu tercih etmeye bence gerek yok. Ve tabii ki telefonu alırken en çok dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi performans. Şimdi iki telefon arasında dört bin lira fark verip de bir performans farkı alıyor muyum diye sorarsanız hiç fark yok. İkisi de Apple'ın A on üç Bionic işlemcisine sahip. Her ikisinin de performansı oldukça iyi. Emin olun performans noktasında bir fark hissetmeyeceksiniz. İkisi de çok gelişmiş. İkisi de aynı şekilde aynı süre zarfında ortalama beş yıl yazılım güncellemesi alacak. Peki neden iPhone on bir Pro alayım ya da neden almayayım diyorsanız dediğim gibi hani biraz daha üst segment bir telefon, daha kaliteli bir malzemeden üretilmiş ama aynı performansa sahip. Hani şöyle düşünün, iki arabanın da motoru yüksek kalitede ama kasaları farklı ya da tasarımları farklı, böyle düşünebilirsiniz. Kamera farkı var, ekran farkı var, pil farkı var ama burada bir dezavantaj ya da avantaj durumu çok fazla yok. Ve tabii en önemli kısım da ekran farkı var. Zaten maliyet olarak baktığımızda da bir eksik kamera, daha düşük maliyetli bir ekran ve daha düşük maliyetli bir gövdeden bahsediyoruz. Bunlar da telefonların fiyatını etkileyen unsurlar zaten. Sonuç olarak evet, bu daha pahalı ve popüler bir telefon. Daha gösterişli belki. Diğeri daha fiyat performans ama unutmayın ki Apple'ın iPhone on bir en çok satan modellerinden bir tanesi. Çünkü gerçekten iyi bir deneyim yaşatıyor. Yani hani bundan çok aşağıda bir deneyim sunmuyor size. Ama bana masaya koyduğumda hangi telefon daha etkili, hangisi daha gösterişli diye soruyorsanız Masaya koymak için telefon alınmaz. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.